Tadilat sesi artık gerçekten can sıkıcı olmaya başladı. Herkese günaydın. Bugün yine oldukça sıradan bir gün çünkü... Duyuyor musunuz? Ben de duyuyorum. Keşke en azından belli saatler arasında çalışsalar. Çünkü böyle çalıştıkları saatler belli değil ve bir anda kesiyorlar, bir anda başlıyorlar. Bir anda kesiyorlar, bir anda başlıyorlar. Bu arada dün paylaştığım videonun üstüne, yani şu Instagram fotoğraflarımla alakalı telefonumun ekranından ne yaptığımı ve nasıl işkenceler ettiğimi sordunuz. Size şu an kısa kısa kesitler paylaşacağım. Gerçekten artık üzücü olmaya başladı telefonum. Ben beşinci sınıftaydım. <sighs> Telefonum. <laughs> Hayır. Yani aslında bilerek yaptığım bir şey değil ama öyle oluyor maalesef. <laughs> Bu arada oldukça sık bir şekilde saçımın doğal halini merak edenler oluyor. Yani düzleştiriyor muyum yoksa tam tersi saçımı kıvırıyor muyum vesaire. Um, sanırım saçımın doğal hali sabah kalktığımda hiçbir işlem uygulamadan önceki hali. Ve doğrusu birazcık elektrik çarpmışa benziyorum sabahları. Um, sizce de serçe parmağımı prize sokmuşum gibi durmuyor mu? Evet.
Ooh, boy, I love you so. Never, ever, ever gonna let you go. Once I get my hands on you. Ooh, boy, I love you so. Never, ever, ever gonna let you go. I hope you feel the same way too.
Şu an sizin için YÖS hakkında bir tane video çekmek istiyorum. Bunu bayağı merak edenler oluyordu. Ben de en azından bildiklerimi size aktarabilirim diye düşünüyorum. YÖS hakkındaki videoyu bugün, bu vlogu da yarın paylaşmayı planlıyorum. Ya ben bunu hesaba katmamışım. Hemen kurumamış. Şu an YÖS hakkında bir video çektim ve burası evin en iyi ışık alan yeri ama aynı zamanda en sıcak yeri. Gerçekten öldüm. Kamera hatta o kadar ısındı ki bir ara kaydı kesti. Yani o derece sıcak.
Ooh, boy, I love you so. Never, ever, ever gonna let you go. I hope you feel the same way too.
Annemle biraz dışarı çıktık dolaşalım diye. Aslında pazara gidecektik. Burada pazarlar biraz daha farklı bir sistemde çalışıyor. Yani belli bir yerde kurulan pazar her gün orada ve belli saatler arasında çalışıyor ve biz geç kaldık. Yani öyle. Evet. Herkes arkadaşlarıyla dolaşırken <laughs> yani benim annemle dolaşıyor olmam tabii ki de çok güzel. <laughs>
Я в том же платье.
Çok küçük de olsa bir parkur görünce hazır aklıma gelmişken bir şey soracağım. Niye bu kadar yakınım? Hayır. Ne olur uzaklaş. Ne olur. Evet, hazır aklıma gelmişken bir şey sormak istiyorum. Ben İstanbul'a döndüğümde pennyboard almak istiyorum. Yani doğru söylüyor muyum çok fazla emin değilim. Şu skateboardların bir tık böyle küçük olanları. Bana pennyboard alabileceğim İstanbul'da bildiğiniz bir yer var mı? Ya da internet üzerinden sipariş edebileceğim. Gerçekten çok istiyorum. Yani inanılmaz şu ara ilgimi çekiyor. Yapabilir miyim, becerebilir miyim bilmiyorum ama denemekten zarar gelmez herhalde. <laughs> Eskiden yazları anneanneme geldiğimde bu böyle Luna Park'ı acayip severdim. Yani inanılmaz severdim. Acaba yarın gelip binsem mi? Yani zaten bütün gün boş boş evde oturuyorum. Tek başıma takılıyorum falan. Niye olmasın değil mi?
Ой,
Bence olabilir. Annem de köpek besliyor.
Хорошенький, ой, хороший. Ой, ой, симпатичный.
Buna bindiğim dönemi de hatırlıyorum. Gerçekten buna bindiğim dönemi de hatırlıyorum yani.
Эй,
Hı.
Эй, иди отсюда, оса, она ушла.
Нет, не надо.
Возьмите двести рублей ваши.
Спасибо.
Очень активно, спасибо.
<laughs> Çocukluğumu özledim gerçekten. Ama burada çok fazla şey var. Ne var? Arı var.
Arı değil, öbür yabani arı.
Arı var. Hayır. Tamam arı işte.
Ah.
Türkçe'de öyle yabani arı diye bir şey yok.
Ay, ba- bal yap, yapamıyorlar onlar.
Tamam bal yapmıyorlar ama arı sonuç tamam.
Sensin arı.
Herkese merhaba tekrardan. Vlog çok kısa sürmesin diye bir de sizinle biraz daha sohbet edebileyim diye eve geldikten sonra da kısa bir bitiriş çekmek istiyorum. Bir de size anneannemin yaşadığı şehirden, nerede yaşadığından ve burada ne yaptığımdan bahsetmek istiyorum. Bir önceki soru cevap videomda aslında şehirden bahsetmiştim fakat sonrasında soru cevap videosunu kaldırdığım için orada konuştuğum şeyler de tabii ki de videoyla beraber gitmiş oldu. Bu arada neden kaldırdığımı soranlara cevap vermek istiyorum. Ben orada kendi konuşmamı sevmedim. Kendimi yanlış izah ettiğimi düşündüm. O sebeple de videoyu kaldırmak istedim. Çok yakında başka bir soru cevap videosu çekerim. Telafi ederiz yani bir şekilde. Bu arada anneannem Stary Oskol adında Rusya'nın bir şehrinde yaşıyor. Bu çok büyük olmayan fakat çok eski bir şehir. Çok tarihi bir şehir. Ben doğrusu eskiden yani tatillerimin tamamını burada geçirdim. Anneannemin yanında geçirdim. Yaz tatillerimin yani tamamen üç ayını burada anneannemin yanında geçirdim kısacası. Fakat gitgide yaşım ilerledikçe ve ben burada sıkılmaya başladıkça ve arkadaşlarım gitgide burada azalmaya başladıkça bu sürede kısaldı. Eskiden üç ay boyunca çok güzel vakit geçirdim. Yani o zaman küçüktüm ve hiçbir şeye <laughs> ihtiyacım yoktu çok fazla sosyalleşmek için. Birkaç arkadaşım vardı ve sürekli işte sokakta oyun oynuyorduk falan. Fakat sonrasında hepimiz büyüdük ve tabii ki de hepimizin arası açıldı. Bir de ben başka ülkede oturduğum için, yani başka ülkede yaşadığım için benim açımdan bu fark iyice arttı. Şu an yani burada eskiden görüştüğüm, küçükken oynadığım arkadaşlarımdan sadece bir tanesiyle görüşüyorum. Hatta onunla da bugün buluşacaktık. Fakat sanırım bana yazmadı <laughs> yani. Onun için ben yaklaşık sekiz on gündür neredeyse evden çık, yani evden çıkmıyorum dediğim işte kuzenim var bir tane küçük, belki Instagram'dan Instagram'a paylaştım sanırım. Onu alıyorum kreşten, eve dönüyorum, onunla ilgileniyorum, anneannemle vakit geçiriyorum falan. Ama artık çok sıkıldım ve yarın kendime bir tane aa, bilmiyorum yani bir şekilde bir hobi edinmeye karar verdim. Yarın buz patenine gitmeyi düşünüyorum. Eğer gidebilirsem. Bu arada şu an bugün arayıp kaçtan kaça kadar çalıştıklarını öğrenmem lazım. Muhtemelen yarın sizinle buz pateninde görüşeceğiz. <laughs> Çünkü öbür türlü gerçekten bir gün daha evde oturursam kafayı yiyebilirim. Evet. Ve bence bu kadar yeter. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer böyle videolar hoşunuza gidiyorsa, yani çok fazla çünkü bir şey gösteremiyorum. Çok fazla bir şey yapmadığım için çok fazla bir şey gösteremiyorum. Ama yine de eğer daha çok bu tarz video istiyorsanız aşağı yorum olarak bırakın ve bir sonrakinde görüşmek üzere. Olmadı çünkü kamera sallanıyor ondan. Bay bay.